Biz de Lipovkacılar.
Takım dediğin birlikte savaşır, birlikte mücadele. Geldim bu arada.
Lipovka girdi.
Geldim lan. Şaka gibi. Lipovka'nın bir ucundayım kanka. Lootlamaya baş. Abi kendine gel emülatör.
Çok güzel. Taktik abi. Bilerek yaptık.
O iki tane kardeşimiz daha var.
Kanka bu arada kişi indi.
Az önceki yavşaklar mı acaba?
İki kişi indi.
Az önceki yavşaklar olabilir.
Nereye indi?
Az önceki aynı yere indiler yine ama.
Kanka tam içine indi Lipovka'nın ya.
Aa bizim gitti.
Aa bizim yavşaklarmış. Yargıçlarmış lan. <laughs> Göt verenler ya.
Abim fark etmedim ya. Yargıçım özür dilerim kardeşim ya. Her zamanki dost.
Yo ne özür diliyorum. Vur amına öldür onu.
Öldür onu.
Evet hadi arkadaşlar birazcık YouTube tartışalım.
Abi bu arada.
Nasıl gidiyor hayat?
Güzel
Allah ne yapalım
YouTube.
abi.
kardeşim? Kaldırdın lan yargıcı.
Aa birisi düşüyor.
Aa, bu arada konuşuyor ya.
Yargıç.
Kanka selamünaleyküm. Kanka vuralım mı sizi, vurmayalım mı? Vurmuyor muyuz kanka, siz ne yapıyorsunuz?
Oğlum botun ismi Dede lan.
Ben ne diyorum bu nickname niye al... Ne oluyor lan?
Oğuzhan çatıdalar lan.
Efendim? Ben bu önümde şu anda.
Kardeş!
Hu.
Kardeş!
Alo.
Ben öleyim de.
Ya Yargıç sen orada niye
Barış abi.
Alo!
düştün ki? Ah be.
Barış abi.
Lan siz bizi vurmaya mı geldiniz lan buraya?
Abi. Ne? Ne alaka be?
Abi eksi 37 rank kasıyordum.
Neyse.
Aha.
Kardeşim niye bizimle uğraşıyorsunuz? Niye? Rankını git kat. Rank kasıyordun diyor.
Ya,
Bizi hasta
Rank kasıyordun.
tekne var.
bizi yumruk.
Aa tekneyle geldi adam.
Oha.
What? Tekneyle gidiyor.
Sen ciddi mi?
Pardon tekneyle gidiyor.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Kim lan o?
Sağlam ghostlanıyorsun.
Ya bir ghostlamayın oğlum ya.
Sağlam.
Bir ghostlamayın ya.
Ay düşürdüm.
Çok iyi. Burada adam bir tekne turuna çıkmış da olabilirdi de.
Düşürdüm bile şimdi. Aa düşürdüm.
Teknesini patlattın lan adamın.
Yok kendisini düşürdüm üstüne bir de teknesini patlattım.
Adam gitti mi hacı?
Bak kimse kalmadı.
Vurdum onu.
Bu bota yere yatmayı kim öğretti amına koyayım?
Evet, botlar bu ara çok agresif. Canımı sıkıyorlar ya.
Evet, evet. Canını ne yapıyorlar canını?
Fena.
Canımı sıkıyorlar, sıkıyorlar.
Ha ben farklı anladım.
İngilizce klavyeye geçmeye gerek yok şimdi.
Abi bu arada boss'un oyuna girmişiz yine.
Güldür gül.
Boss oyuna girmişiz ya. Boş oyundayız kanka.
Hayır, Lipovka'dayız.
Boş oyunda değiliz de Lipovka'dayız.
Yargıç kedi vurdunuz mu?
Doğru diyor.
Vurduk kanka, ben vurdum.
Vallahi mı?
Vurdum kanka.
<laughs> Tugay'ın hoşuna gitti. <laughs>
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 Böyle bir içten bir gülüş attı.
Bir de rank kasıyorduk diye sitem ediyor bana. Oğlum rank kasıyorsan git atla bir yere rankını kas.
Evet.
Ne gelip atlıyorsun Lipovka'ya, AFK'yım zaten.
Belki de koruyalım diye mi çocuklar şey yaptı be?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Aga abi.
%100 emindim ona ben. Çatıya çıkmış direkt bir tanesi. Çatıya çıkılmıyor.
Yargıç iyi çocuk ya. Silah falan getiriyor arada.
Kanka başka yere atlayıp öyle getirecek silah. Kornaya falan basılır. Zıplayacak ya da.
Bakın taktikler dostlar, dinleyin arkadaşlar.
Hadi gidelim oğlum buradan ya. Hiçbir şey yok burada. Oğlum yıllar sonra ilk defa loot yapıyorum ya. Lipovka'yı lootladım ya.
Lipovka'da iyi loot buldum ben, fullüm bu arada.
Ben araba aldım, sizi bekliyorum. Ayrıca 2 tane yakıt da aldım. Her şeyiniz hazır, yola çıkın beyefendiler. Buyurun
Kanka
Burada da araba
efendim.
ben yoldayım.
var. Evet.
Allah Vural yine uçuyorsun oğlum ya.
Evet.
Şu aracı bir düzgün kullan be kardeşim.
<laughs> Erangel'ın engebeli yolları buna müsaade etmiyor.
<laughs> Abi.
Aa, adam var. Ne alaka lan?
Adam çok iyi push.
Tugay yanında adam var senin.
Baba. Adam
Sür sür Vural sür.
Ne alaka?
ana Yeniçeri lan. Şey bu da.
Aa bu ghostmuş lan.
O da bozmuş.
İçeri kim ya?
Oha adamda bir şey olsaydı lan.
Oha lan adamın donunu bile almışsınız ya.
<laughs> Ben bir ara yanlışlıkla kıyafeti alıyordum da.
Kanka bot zannettim ben.
Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur.
Ne olur ne olur.
Kanka sen takımda olunca benim bu şarkıyı söylesim geliyor. Bilmiyorum niye böyle oldu.
Kanka nimet bu arada ya. Alemde nimet.
İşte nimet nimet.
Nimet ne demekmiş abi?
Oyda.
Allah.
Nimet işte şey.
Şarkı.
Evet.
Sixok şarkısı.
Niye Mahmut değil de Nimet mesela? Bakışları Mahmut Mahmut değil.
Bakışları Mahmut Mahmut.
Aa sağdan adam sıkıyor.
Aa bizi çekmeye çalışıyorlar bak.
Aha, kilisenin içinde abi.
Yok mu uçman? Yok mu uçman?
Yok
Uç lan uç lan.
Anladım. Uç lan.
Yok burada ya.
Ama
Lan uçacak şöyle aşağı inecek, inemedim lan.
Lan hayır öldüm lan. Aa, ölmedim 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 ölmedim.
Uçacaksanız bizi bekleyin. Abi uçmuyor ki sen.
Lan ulan.
Adam duvarda
Onun avradını ne oldu?
Tugay ne yapıyor?
Selamünaleyküm.
Tugay nasıl fark etti lan oraya?
<laughs> Aa, çok güzel park ettim yalnız ha.
düz duvarda gitti.
Adam nerede?
yalnız buradan bombayla adamı alırsam bahis koyan var mı ortaya?
Adam bu evin içinde.
Senin chatine 5 Royal Pass.
Bam.
Abi attım bombayı.
Lütfen abi.
Adam.
Of. İçeride de patlattım ha bombayı. Denk geldi.
O zaman benim chatime 5 Royal Pass hadi bakayım.
<laughs> Abi ne yaptın Vural, yanarız.
Niye abi?
Bu hikayede yanan kim oldu şu anda?
Karşılığı yok mu abi?
Hiçbir şey anlamadım.
Abi adam orada pusuya.
Bu hikayede
Tugay, Tugay kanka.
Efendim.
Aman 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 aman.
Tugay adam içeride
İçeride.
Adam burada mı?
pusuyor. Aynen.
Evet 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 evet.
adam orada oğlum.
Yatıyor orada, seni düşürür bitirir vallahi. Koşalım biz yanına da.
Geldim Tugay, gir.
Abi bir dakika kanka bekle.
Atlarsa arkadan bizimle.
Ona avradını yerim. Şey,
Bayağı vurdum.
Nereden sıkıyor göremedim.
Ya bak.
Vurdum.
Bize.
Çok güzel. TD Şahin Zoro. Şahin Şaşak 32 Daşak.
Abi. Abi gerçekten mi?
Aferin Şahin'cim. Saklan oraya Şahin'cim.
Adam tepede abi.
Aferin canım.
Çatıyı aldım abi.
Tepe mi var?
Çatı düştü.
Tamam abi, çok güzel. Çatı direkt
Arkamda
Oo.
Lan o ne?
düşmedi, direkt öldü.
Polat da gelmiş. Polat.
Aa adammış lan bunlar. Oğlum bunlar nasıl bot?
Evet evet adam. Bot değil kanka, bot değil, bot değil.
Lan ne oluyor?
Kanka bot değilmiş lan, altıma sıçtım. Bunlar nasıl geldi böyle?
Araba var mı? Araba orada.
Tugay o arabanın ağzına
Hayda.
Arkamdan geldiler.
sıçtın ama ya.
Kanka ben ne yaptı?
Kanka oraya park etmezsin bu arada. 3 tane varilin arasına park ettin, o çıkmaz ki.
Aa bir tane daha geliyor.
Beyler hala ayak sesi var.
Sana geliyor.
Evet.
Evet evet. Koş koş.
Okey geldim.
Nasıl ya?
Lan burada ne yaşanıyor ya?
Kanka iyi drop düşmüş yakınıma. Gelinsene buraya bir.
Aynen geliyorum geliyorum. İyi drop almaya geliyorum ama.
Bura boş baş diyordum bak, zorlu rakipler geldi.
Kardeşim iyi drop'u hayatta kimseye vermem. Oğlum adamlar iki kişi arkamdan pushladılar.
Bakalım.
Daha da ne alaka?
Airdrop'u vermem dedi. Oynat bakalım. Oğuzhan gel.
Kar almayacağım. Geldim geldim, maraz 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 maraz.
Bak sana iyilik yapıyorum. Loot'a abanma hayvanat gibi, tamam mı? Gel.
Tamam hadi.
Abi gelin, airdrop'u saldım abi.
Yok ya al al vallahi çekin.
Yok mu bir AVM'miz? AVM varsa alayım ya.
Yok kanka boş ya.
Ah be.
Lan bu oyun ne yaşanıyor ya?
<laughs> Arkadaşlar ne yapıyorsun?
Lan nereye gidiyorsun?
Arkadaşlar.
Compensator isteyen var mı?
Lan Tugay!
Ben alırım.
Aha.
Vereceğim.
Allah kahretsin.
Vural 100 metre.
Bir bok yokmuş kanka ya.
Evet kanka ya.
Olsaydı söyleyecektim valla.
Geliyorum ben geliyorum.
Bura bura hemen arabaya bin. Hemen arabaya bin. Tugay binmesin. Tamam.
Lan oğlum buggy'yi ben buldum amına koyayım, beni almadın.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Komp attım.
Ya aşağıda araba bulak bura. Aşağıda araba bulak. Ah.
Aa araba var, araba var, attım işaret. Koş.
Hadi hoşçakal.
Lan beni de alın. Lan beni de alın. Amına koyayım ya.
<laughs>
Bir kompansatörü bug'imizden olduk amına.
Giden gelmiyor. Kanka ne yapıyorsun?
Tugay ne haber?
Arabayı soktu buraya.
Oğlum elinden aldım buggy'yi, bana da yar olmadan.
Acayip öldü. Geldim. Oo Groza var senin.
Kardelen VIP olmuşsun. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Hoş geldin.
İstiyorsan bir
Yok ya ben kullanmam.
Allah'ım lütfen red zone düşmesin ya.
İnşallah düşer.
Red Zone Challenge yaparım bu arada götü yiyenler.
Hadi Red Zone Challenge koş. Red Zone'a git.
Red Zone Challenge.
Girmeyeceğim.
Ona avradım.
Asla girmeyeceğim.
Bak hele bu Red Zone'da ölürük ha. Vallahi ölür bak.
Girersem şerefsizim.
Arabada ben varım vallahi ölürsünüz.
Girersem şerefsizim. Girmiyorum.
Girme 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 kanka girme.
Girme. Belki zar zor birinci olacağız.
Şimdi Rozhok Tepe yapıyorum.
Bas abi.
Bas abi.
Sen döneksin.
Yavşak puşt.
İbne.
Savunmadın.
Abdülhamit'i savundun.
Abi ne boş bir kavga o ya.
<laughs> Kanka ben arada moral bozukluğunu açıp gülüyorum ama güzel oluyor ya.
Bir de her
Bu arada
Açar mısınız ya, terbiyeye davet eder misiniz?
seferinde gülüyor.
Vural'ın izlettiği Among Us editi daha iyi olmuştu ona.
Her seferinde gülüyor. <laughs> Sen döneksin. Çok iyi.
Lan. Arkadaşlar yine bir çakmak sorunu yaşıyorum. Her an adam çıkabilir.
Abi yine geldi o çakmak sesi ya.
Kardeşim Barış Bra değil.
Bugün ne zaman gelse adam çıktı.
Güzel günlerde.
Hem de 3 ekip falan çıktı.
O arkamıza iyi drop düştü bu arada.
Nerede? Görmeden
Kanka
Sen gördün.
tam direkt oraya gidiyor.
gördüm.
Orada fight çıkar.
Orada
Oğlum kitim yok lan.
bir şey almam var bu arada AVM.
Hadi bakayım.
Yakalarsan alırsın tabii canım.
Bas bakalım.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Direkt Scar'la tıkladım. Herhangi bir ekipte Scar'lı bırakıp direkt onu alacağım gibime çekip.
Yok mu buraya araçlamaları ya? Oğlum bu Redstone hep bizim yakınımıza atıyor bak ha.
Harbiden ha. Bizi kovalıyor resmen.
Bir de bot sanmış olabilirler mi?
Dur bakalım.
Amına koyayım vurdum ama.
Ya adam
Buranın önünü kes, buranın önünü kes.
<laughs>
ya.
Tamam.
Allah belasını versin. Donunu bile çıkarttı ya.
Şuraya yakıt attım. Alır mısınız? Ben sürüyorum ya, basamıyorum.
Tamam. Hadi.
Arkadaşlar şimdiye kadar hiçbir drop'u kaçırmadım. Bunu da kaçırmadım.
<laughs> Ne çıktı drop'tan?
Devam.
Ya ben nereye
MK.
MK lan bir şey yok ya.
oynuyorum?
MK çıktı ya.
Drop'a gelen de yok ki anasını satayım.
Ölümü bile göze aldım.
Tamam, tekrardan school, tekrardan school.
Sonunu bile bile. Aynen.
Olur abi bas.
Ya da Boşinki.
Şu Red Zone bir gitsin de.
Bence redstone challenge'ımız vardı da neyse.
Ya Rozoktepe'den adam görecektik belki de ama işte gidemedik. Bir Pochinki yapalım bakalım ya. Farklılık olsun. Bir değişiklik olsun. Bıktık ya.
Arkadaşlar.
Hiçbir şey de görünmüyor valla. Oy.
Her türlü.
Bu arada bayağı adam var ha.
Evet evet.
Evet evet.
Güzel.
Abi kimse ölmüyor ki.
Kanka niye sürekli aynı şeyi yapıyorsun?
Bilmiyorum. İki defa söylüyoruz bir de ya.
Evet evet. <laughs> İnanılmaz abi ya.
Biz kardeş miyiz lan?
Bilemeyeceğim artık onu. Ha, ben sana 1 milyon izlenecek video fikri söylüyordum.
Ne?
Vural'ın evine gittim, TikTok videoları izledik. Bak ben attım 1.1 milyon.
Oo, oo <laughs> kanka.
100 bin like var.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Dünyanın en prestijli videosu.
Bence de.
Ben attım da onu aynı başlık. Doğu'nun evine gittim. 110 bin küsür like aldı.
Araba var Pochinki'de.
Daha fazla belki de.
Oğlum benim çektiğim vlog 210k like gelmişti lan. Bursa'ya gittiğim takipçi.
Ama o güzel videoydu. Ben sonuna kadar izledik onu Kübra ile sanırım.
Viral dediğin için ama.
Aynen Kübra ile izledik.
Yallah yaptık bir şeyler.
Arkadaşlar adam nerede bu 37 kişi?
Şimdi göreceğiz.
Herkes yatıyor.
Herkes yılan, tıs ya da maç sonuna zıplamayı planlıyorlar.
Onlar da bizi görecek mi?
Rozhok Tepe'ye git bakayım bakayım nasıl gidiyorum bakayım.
Bas bakalım.
Sağlı. Kasar gibi oldu. Oo.
Abi ben Red Zone'a giremem ya. Yapamam bak. İçim buna el vermiyor. O çok kastı.
Oğlum bu kadar gezindikten sonra ben de ölmek istemem Red Zone artık.
Kastı çok.
Neden rank kasmıyorum videosu?
Abi gitmemiz gereken yolları kapatıyor Red Zone'a.
Hemen sizlerle akşam yarın.
Güzel. İnme inme.
Tugay inme. Gel gel. Tugay yürümek iste.
Tugay saldı artık. Tugay
Lan dur lan dur dur lan şaka yaptım dur.
Tamam hadi Rozhok Tepe. Yine kastı.
Oğlum benim o değil de bir tane kitim bile yok ya.
aldım sen ver oğlum ne olur.
Sağlam bir ekip devirmemiz lazım gençler.
Şurada adamlar net var bak buralarda. Buralar çok kasıyor abi. Bir şuraya bir bakın önce.
Bas bakayım nasıl basıyorsun.
Sonra drop'a gideriz. Bir de Skull'un oradan geçeceğim. Oradan drop'a süreceğim adam yok.
Lan hadi bir adam bulun artık be.
Adam arıyoruz da yok. Tam arkamıza attı drop'u.
Arkadaşlar chatte cenabet var.
Matematiksel hesaplarla adam bulmaya çalışıyorum.
Chatte cenabet var abi.
Kosun üstüne.
Bizimkiler 31 spam yapıyor yani normal.
Abi kasma adam yok ya.
Rozhok Tepe'de mi gördüm? Bir dön bakayım tepeye. Çık çık çık.
Yalnız şu an bir adam görsek ben nasıl sıkılacağımı unuttum.
<laughs>
Sol klik miydi sağ klik miydi?
Oldu.
Sol.
Ben gidiyorum.
Abi drop daha var.
Abi ne döndük ya?
Ya nerede bu 37 kişi ya?
Abi
Gerçekten bak ya.
yakıtımız bitti mi? Yakıtımız bitti mi?
Yalnız benim karım bu arabada olsaydı şu
Rank basıyorlar kardeşim rank.
Aha.
an 7 kere falan sürmüştüm.
Abi ben direkt kafa atıyorum, bıktım çünkü.
Direkt kafa at kafa at.
Direkt kafa alıyorum.
Canıma tak etti.
Şu ev bence. O ne lan?
Bak arka.
Arkamızda kaldı adamlar ya.
Abi inin araba.
Raşla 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 raşla.
Koş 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 koş.
Lan kitim yok ya.
Rush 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 rush.
Bomba geldi.
Flashlıyorum abi.
Tamam güzel. Geldim geldim.
Last.
Güzel hepsi.
Last'ı göremedim abi.
Last pusuyor galiba ya.
Tamam.
Dikkat et dikkat et. Düşürdüğü anda bitirecek, dikkat et Barış.
<laughs>
Ben çok rahatım, loot'a düştüm.
<laughs> Kanka ben de öyleyim.
Bir de sen kimde varsa orası sürebilir mi? Çok tatlı değil mi ya?
Bu arada adamlar da zengin
Abi M4 kıtlığı mı var bu
Kullandım.
tayfaymış ha.
oyunda şu an? Aa, varmış.
Ciddi söylüyorum, zengin tayfalar.
O M4'ü alan sevgili kardeşim.
Almışım, bıraktım. Geri tekrar alamadım. Okey. Bütün malzemeler.
Kurmalı yok mu kurmalı?
Araba geliyor 255 255 255 buraya doğru geliyor.
Nerede? Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum.
Hiç göremedim.
Tam dağdan çıkacak şimdi bu önümüze. Ya da sollu gidiyor.
Tamam. Drop'u oynamış olabilir mi? Drop atmıştı o ya.
Hayır hayır, şu anda gözükmüyor araç.
Aynen drop'a gidelim ya.
Araç gözükmüyor şu anda. Tam karşımıza dağa
Tamam biz bizim
Drop'a gidelim.
çıkacak bu adam.
Toros'u alalım. Şu Toros var ya şurada, onu alalım abi.
Tam Toros'a gel, Toros'a gel. O dağın arkasında kesin. Eminim. Ya da oradaki evde durdu. Arkasındaki evde durdu. Gel abi arabaya.
Let's go, let's go, let's go.
Geldim abi. Hadi bas bas bas.
Oo, yakıtı da full mis gibi yemin ederim. Hayda.
Tamam.
Geldim abi.
Adamlarda para var ama oyunculuk sıfırmış lan. Buraya pusup bizi öldüremediler abi.
Ya evet, ben bir de arabayı çok kötü bıraktım. Biz döndüğümüz gibi öyle bir çıktık ki adamlara neye uğradığını şaşırdılar.
Belki biz daha iyi oynuyoruzdur, ondandır.
Abi spreylerimiz çok kötü o.
Kanka biz fenomen olduğumuz için de olabilir. İsimleri tanıyıp Türkler miydi?
Burada bak.
Olabilir, olabilir, o da olabilir.
Gerçi Türk de nerede o para anası oyuna 20 KUC basacak?
Basıyorlar ya, bazıları var ya.
Bak
Basıyor.
araba durmuş 310 işte bak. 310'da.
Tamam.
Araba ters dönmüş, ondan gelememişler lan.
AVM alın abi.
Kurmalı var. Kim var?
Alın abi, bana
Tamam neyse
Abi
Almayayım al.
aldım. Al kanka al.
peki.
Al gel.
Peki.
Gel aşkım gel gel. Gel gel vallahi gel.
Peki. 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 Peki Vural peki.
Ben almadım ki.
Kanka mermisini atmadın lan.
Yo ben attım, ben attım. Attım kanka al.
Hadi 310.
Go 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 go.
Kanka isteyene MK bıraktım, alabilir ha.
No way.
Lütfen gidelim ne olur.
Dik tutup üstüne oturmayı düşünüyorum şu an.
Kanka nerede demiştin arabayı orada?
Yok. Kötü bir seçenek kanka.
310 kanka bak, 310 ters dönmüş
Aa
Güzel lan.
bak.
gör.
300 100, 320.
Çıkın abi camlardan, köpek balığı atalım onlara.
Aynen.
Gördüm arabayı.
Aa araba.
Ben de.
Bas oğlum! Lan bas şunlara! Lan bas oğlum şunlara! Lan bas şunlara!
Ne oluyor lan?
Öldüm oğlum. Biri burada, biri burada, biri burada. Bitiriyor, bitiriyor, bitiriyor,
Aaaa!
Allah kahretsin ya.
bitirdi.
Oğlum.
Vural?
Ana bunlar. Bir dakika.
Orası girişti lan.
Sorun ne?
Bir dakika, bir dakika. Bunlar ekip olmuş. Ne alakası var?
Ne ekibi lan?
Oğlum bir dakika. Biz daha yeni bunları vurmadık mı?
Hayır.
Emin misiniz?
Yok lan vurmadık.
Hayır. Kanka 3 kişi vurduk zaten.
Aa.
Oğlum öyle girilir mi? <laughs>
Bir adam. Oğlum ben
Hakikaten.